En iyisi kazık mı? Kazık ne oluyor lan? Her yıl başıma bir şey geliyor abi. Annemler okutacak mı artık, ne yapacaklar bilmiyorum. Geçen sene de bacağımdan ameliyat oldum. Bir mikrop birikiyormuş. Çok hızlı. Gece üçte ameliyata girmiştim. Çok geçmişim var da hep kötü işte. Abicim bir hocaya mocaya bir okutmaya filan. Hani bir kurşun murşun döktürdün mü? Nazar da değiyor olabilir. Kurşun filan döktürdün mü hiç? Kurşun döktürebilirsin bak. Kurşun döktürebilirsin kardeşim. Ama işte o kurşunu öyle herkes dökemez. Ya ben kurşun döküyorum diyen önüne gelen öyle herkes dökemez kurşunu. Kurşunu dökmen için o eli almış olman lazım. Bili, bile, bilen biri olması lazım. Kurşun döktür abicim ya bir. Nazar değiyor olabilir. Ben kurşun döktürdüm yani daha önce. Çünkü babaannem bildiği için sarıyor kurşun döktürmek ya. Hemen kafana bir tane örtü geçiriyorlar. Bir tane kaseye su. Suyun içine ekmek filan bir şeyler koyuyorsun. O suyun içine döküyor işte kurşunu. Ça patlıyor sonra kurşun. Ali ne zaman bitecek oğlum oyununuz? Bencan nerede ya? Allah'tan LoL oynayacağız dedik. LoL oynayamayacağız herhalde biz bugün. Eymen'im LoL oynayabilir misin? Ya LoL oynamak ister misin? Şeysin ya, ayağın bacağın sıkıntılı ya, elin kolun ondan soruyorum. Çünkü sana oynayacağız dedim. Bencan da nerede belli değil. Şey olmasın. Sorun olmasın. Tamam abicim, o zaman birazdan geçelim.
Ama Minecraft sarıyor diyorsan Minecraft'ta devam edebiliriz yani. Evet arkadaşlar. üç üç stack ok var. Ee, spektral oklar da gelecek. Yani. Spektral ok da gelecek. Sarabilir. Ee, ben artık bir Nether'a gidebilirim. Nether'a gideyim. Piglinlerle bir alışveriş yapalım. Ee, Enderman keseyim. Abi geçmeden sen de böylesine vise atak, atsak ki eşya olmadan. Ee, atalım abicim de neyle atacağız? O zaman eşya olmadan atalım da neyle atacağız? Evet, piglinler var. Kale var mı? Kale bulmam lazım. Piglin'i her yerde buluruz. Bir an var ya kale var sandım ya. Helal oh lan filan diyecektim böyle. Lan bir dur.
Burada da Enderman kesmem lazım. Zaten. Ender Pearl için. Ve Enderman göremiyorum. Düzgün bir biyomda değilim. Galiba. Gözlüklerin mi buğulanıyor? Niye? Ha şeyden. Noodle yiyorsun. Afiyet olsun. Hmm. Senin kadar ben de yemiş oldum şu an. Var mı orada bir şey? Yok. Abi Enderman de yok. Enderman olsa gene iyi. Enderman de yok. Nasıl olacak? Hardcore'da olduğum için daha fazla çıkması lazım şu an. Enderman. Bir tane Ender Pearl'ümüz var. Kaleyi bulduk. Tamam. Kaleyi bulduk abi. Kaleyi bulduk. Kaleyi bulduk. Reis. Yani Ender Pearl lazım. Şunu da keseyim.
Okey. Şu ses beni çok korkutuyor ya. Şu ses beni bazen o kadar çok korkutuyor ki anlatamam. Ananın. Lan. Endermanler sıkıntılı moblar arkadaşlar. Endermanler sıkıntılı moblar. Tamam. Kaleye doğru gidiyoruz. Bakalım. Tamam, kalenin girişi burada. Burada e, bulmamız gereken şey yani Blaze çubuğu. Tamam, Blaze çubuğunu hallettik. E, Nether Wart, ruh kumu falan yani çok şey değil. Çok fazla bir şeye ihtiyacımız yok burada özellikle. Şurada zaten Blaze spawner var büyük ihtimalle. Oradan Blaze keseceğiz. Çıkmaya da başladılar. Aynen. Blaze çubuğu çıkarmak biraz kasabilir bizi diyeceğim. Wither olmasa orada. Wither Skeleton beni. Oğlum Blaze'e de ölürsem harbiden sıçarım ha. Tamam. Ghost da var tepemizde. Oradan da bir yerlere gidiliyor mu? Aynen. Bize lazım olan. Hı hı.
Yan tarafta Wither var valla. Burayı kazayım da. Ee, şu çubuklardan bize bir biraz lazım ya. Biraz lazım. Bundan, bunlarla dövüşeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Orada dur o zaman. Orada dur o zaman, ben sana vuramam çünkü. Rek. Ya orada duracağım. Ya da buraya geleceğim. Okey. Şuradaki Wither'ı bir kesmek istiyorum. Tamam. Burada da Blaze varmış. Benim için önemli olan zaten Blaze çubuğu çıkması. Blaze çubuğu çıkıyorsa iyi. Sıkıntı yok.